Herkese iyi günler. Bugün bir iyi, bir kötü haberimiz var maalesef. İyi haberi zaten fotoğrafta anlarsınız. Büyük ihtimal fotoğrafa koyarım. Evet. Kuşlarımız orada. Şunu salacağım. Salmadan önce üstüne şöyle birazcık mısır aldım. Biliyorsunuz zaten bende mısır vardı. Kış ayı artık. Mısırları biraz fazla koyalım. Çünkü kendilerini ısıtsınlar. Bu güvercinimizi de evet. Şimdi şunu koy. Bir saniye. Evet. Evet zaten maalesef kötü haberimiz, bir tanesi yok. Şimdi ekranı düzgün tutacağım. Hop. Hoppala. İki tane iki tane iyi haberimizin bir tanesi bugün açıklayacağım. Onu zaten fotoğrafta anladınız. Erkeğimizin altında. Maalesef bu da gene tekten büyüyor. Akşam öyle bir rüzgar var ki. Bunu sök attı rüzgarımız. O da karşıda doğmadan öldü kardeşi. Şöyle, hadi bismillah, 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 bismillah. Hop. Bakın maşallah çok güzel. Şöyle. Evet. Bir tanesi. Evet şöyle. Baba yem yerken biz de çıkartalım. Evet. Hop hop hop. Bir tanesi dün çıktı. Videoda göstermedim. Zaten dedim. Şunu alalım biz. Bir tane yumurtasını alalım. Çünkü boğazını kapatıyor. Maşallah güzel bakmış. Şimdiden de. Bakın bunun ölen yavru kardeşine iyi bakamamazlıktan değil. Yani kursağında onun da yem vardı. E, oradan ye kızım. Yere düşenleri yiyor. İsraf yapmıyor bize. Nerede bizim Arap bangamız? Şöyle çekebilir miyiz? Arap bangamızı inşallah vuruyoruz bugün. Şurayı kapatabilirsem şurayı kapatırım. Kapatamazsam yukarılara bir yerlere kapatırım bakalım. Yapacağız o işi de. O da orada tek başına yalnız kaldı maalesef. Şimdi gelelim biz.
Şöyle beyaz reislerimizden başlayalım. Beyaz reis çık bakalım. Beyaz reisimizde iki yumurta. Babamızı göstermeyelim. Hop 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 hop. Hemen zıplamayın ama hemen zıplamayın. Evet. Bu kuşlarımız da bu şekil. Bakayım. Bunlar da bayağı büyüdü. En geç iki haftaya inşallah daha hızlı büyürlerse vur Arap reisimizle Arap reisimizi vuracağız. Bu yavrumuz da böyle. Bunları da sallayalım bakalım. Hadi bakalım. Seni sallayalım. Seni salalım. Babamızı salalım. Evet. Ay. Yemlerimizi hazırlayalım. Hazırlarken şuraya kimilerinki düşmüş. Şunlar çok pisletiyor yani ya. Çıkınca kendi kümesini yapmıyorlar yani taşı. Dışarı yapıyorlar. Hepsi. Yemlerini koyalım. Bu arada yemlik pis değil zaten, kümese bu yemliği koyamam. Yani yemlik taştan kaynaklanıyor. Bunları da aynı şekilde verelim mısırımızdan. Birazcık bunlar az. Hepten çok az oldu. Evet, öteki nerede sallayacağım ama. İnşallah şu yemi alırsa. Tamam. Birazcık da şöyle mısır koyduk onu. Ay. Yavrum sen mısır yeme. Oo, mısır yiyor. Gel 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 bakalım gel. Gel. Geç şöyle geç. Evet. Şöyle yapalım. Maalesef internetler kötü. Yorum attıysanız yorumlarınıza bakamıyorum. Kusura bakmayın. Hop geldi. Geldi babamız. Bu bizim babamız. Beyaz reisimiz. Arap reisimiz nerede? Arap reisimize tabii ki satmayı unutmuşuz. Aha, aha, aha. Bakın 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 bakın. Öteki de uçar şimdi. Hadi bakalım. Bakın maşallah bunlar da çok güzel oldu. Aha. Bu da çıktı. Çık ye yem ye. Kaç günden beri çıkmıyor biliyorsunuz. Ama seni kapatayım mı illa? Bir de bir saniye şunu kapatayım ben. Hop balyamıza bakın nereye gidiyor öyle. Aha.
Evet, hepsi yemiyor. Şunları da inşallah bugün vuracağım. Evet, videomuzun konusu bunlar. Maalesef bu da yanında kötü ve üzücü bir haber oldu. Şunlara bakın ya. İki tane büyüğü beşliğe gidip. Yapacak bir şeyimiz yok. Onlar daha hızlı büyüsün. Vuralım eşimize. Evet. Bu da orada tek başına maalesef. Hop, gel bakalım kızım. Buna gazete yaydım çünkü ıslanmıştı. Bir saniye, o Mardinimiz nerede? Bu kırgın Mardinimiz ise bayağı iyileşmiş yani. Bakalım. Yok, kırgın Mardinimiz burada. O da takla atıyor gibi duruyor ama bakalım. Şu yavrumuzu göstermedim. Ama onu elimize alalım hadi. Sizin için elime alıyorum. Yani bunlar sıkıntı yok. Bunlar bakar. Bir saniye. İnşallah elime sıçmaz. Evet, bu yavrumuz da böyle. Buna da maşallah bir derseniz sevinirim. Evet. Maya bastı yavrum. Hop. Hop. Hop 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 hop. Koydum. İnşallah düzgün koydum. Tamam. Tamam, çok güzel. Evet. Bu da yakında Arap Reis'e kapışır. Bu da yani güzel ötüyordu. Reislik yapabilecek mi bakalım. Bakın onun aynı, bunun aynısı bunda var. Bunun aynısı, bunun aynısı. Tek bu bango, o Adana. <laughs> Gel bakalım gel. Bu dişimiz kızışmış. Çok fazla dişim var. Evet. Arap'ımıza bakın, yavaş yavaş kendine geliyor. Bugün vuracağım inşallah bakalım. Aman biz balinalara da bakalım da balinalar da kaçıyor. Bu da inşallah buradan şey kazanıyor. Vitamin, kalsiyum. Bunlar da kavga ediyor. Bu da bakın yani. Bazıları beğenmiştir, belki bazıları beğenmemiştir. Benim için güzel bir kuş. Ben sevdim. Mesela kişiye göre değişiyor. Abim sevmedi mesela. Ben sevdim ama. Bakın. Hop. Bize poz vermeye gelmiş ya bu. Oğlu. Senin ayağında. Bakın gene bağlamış ayağına. Bunu bugün net yapmamız lazım. Evet bakın şeker kanatlarımız yukarı örmüşler. Göstereyim bakayım. Ama gözükür mü ki? Şöyle örmüşler. Buraya, buraya da örmüşler gibi duruyor ama bakalım. Evet. Durumlar böyle. Kanat posta yanlışa veriyorsun ki. Dur onu kovalayalım mı?
Aha, o değil bak. Neyse ben onları şimdi kapatırım. Evet, kırlangıçımıza bir kişi küçük demiş. Bilmiyorum. Aldığımız adam dedi bir sürü yavru aldım dedi. Biz ama almadık daha, yumurta bile almadık maalesef. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Herkese iyi günler, hayırlı günler.